Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta 1.8.8 sürümünde Ninja Kaplumbağaları yapacağız arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız, Ninja Kaplumbağaları, katanaları, katana kılıçlarını ve skinlerini falan her şeyi sadece 1.8.8 Minecraft'ta, Vanilla Minecraft'ta modsuz bir şekilde yapacağız. Ve bu arada arkadaşlar hala mod yaptığımı bilenler var. Biliyorsunuz 1.8'den 1.11'e kadar Optifine'ın her birinde Shaders geldi. Shaders pack'inin ismini koyuyorsunuz ve Shaders otomatik olarak çalışıyor. Ve bazı arkadaşlarımız sanmış ki ben mod falan kullanıyorum. Mod falan değil arkadaşlar. Siz de girip deneyebilirsiniz. Shader pack'i yaratarak, yani yaratarak Optifine'ların içerisinde siz de shader sahibi olabilirsiniz. Ve bu arada shader'ımın ismini soran arkadaşlar olmuş. Buyurun, Sildur's Vibrant Shaders ve 1.13 High Motion Blur. Siz de kullanabilirsiniz. Yani problem değil. Bana özel yapılmış elbette bir şey değil. Çoğu YouTuber da kullanıyor. 5 saniye bekliyorum. Lütfen herkes like atsın. Arkadaşlar bugün sizlerle dediğim gibi Minecraft 1.8.8'de Ninja Kaplumbağalar yapacağız. Hemen başlayalım. Give at P Minecraft Command Block diyerek arkadaşlar komut bloğumuzu alıyoruz ve bir tane de redstone alıyoruz arkadaşlar. Hemen Ctrl V yaparak arkadaşlar komut bloğumuzu yapıştırıyoruz. Done diyoruz ve Ctrl V yaparak arkadaşlar bekliyoruz. Evet arkadaşlar, hemen geliyoruz şuraya. Görüyorsunuz, click to move. Tıklayın işte, silmek için tıklayın. Makineyi silmek için. Burada bu arada Blitzcode 400 tarafından yapıldı arkadaşlar yeniden. Hemen arkadaşlar ben oyunu kapatıp yeniden açtım. Nedeni ise shader'da bir problem oluştu. FPS'i nedense hayvan gibi düşürüyor. Hemen arkadaşlar şuraya geliyoruz. Bir tane Nether yıldızı almamız gerekiyor. Hemen bir tane Nether yıldızı alalım. Bir tane Nether wart, bir tane Nether yıldızı. Sonra eliksirlere geliyoruz. Bir tane bundan, bir tane de bundan ve bir tane de çürük zombi eti almamız gerekiyor arkadaşlar. Siz zaten bunların hepsini almalısınız, yoksa çalışmaz. Şöyle atıyoruz arkadaşlar ve görüyorsunuz bir tane TCRI adlı bir tane şey çıktı. Görüyorsunuz. Hemen şöyle bir tane su alıyoruz arkadaşlar. Suyu aldıktan sonra böyle küçük bir yer hazırlıyoruz. Suyu koyduktan sonra suyun üstüne atıyoruz arkadaşlar ve hemen böyle yaranmaya başlıyor. Evet arkadaşlar, çalıştı. Şöyle particle'lar çıkması gerekiyor. Ben birkaç defa denedim ben arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle ninja kaplumbağalar geliyor. Ben biraz burayı açtım ve attım suya, çalıştı. Biraz beklemeniz gerekiyormuş. Ben sabırsızlık yaptım ondan dolayı. Evet, görüyorsunuz 4 tane karakterimiz elimize geliyor ve sonra ise arkadaşlar bunların tek tek hepsinin ayrı ayrı özellikleri var. Yani o kadar da büyük bir özellikleri yok. Bunu 4 arkadaşınızla birlikte güzel serilerinizde kullanabilirsiniz. Hemen şöyle alıyoruz arkadaşlar. Şöyle sağ klikleyerek alabilirsiniz. Şöyle yavaş yavaş giyiyoruz. Bunu da kafasına taktıktan sonra arkadaşlar hızlılık, güçlülük veriyor. Saturation bilmiyorum. Jump boost yani zıplama efekti veriyor. Ve elimizde arkadaşlar bir tane Ne veriyor? Repel Sai diyor. Sai'nin kılıncı galiba bu. Bakalım özelliklerinde ne varmış? 1.6 attribute name generic attack speed. 1.6 suretinde bir tane atak attribute'u var işte böyle. Attack damage, hasar vermesi 4 plus'muş. Hemen şöyle vururuz arkadaşlar. O kadar da büyük bir özellikleri yok yani söylediğim gibi. Sadece işte şöyle zıplayabiliyor ve biraz hızlı gidebiliyor. Bu kadar basit yani. O kadar da büyük bir şey etkisi yok abi. Bu FPS niye böyle ya? Vallahi bilmiyorum beyler. Nedense bu FPS'te bir problem ya oluştu. Hala da artmıyor. Galiba shader'dan dolayı. Şimdi sonra bunu başkasını deneyelim şimdi. Şöyle şunu da aldıktan sonra arkadaşlar şöyle Ninja kaplumbağamızı takıyoruz ve görüyorsunuz hiç bir tane Leonardo'nun katanasını veriyor. Bunun ne özellikleri var? Bunda 2 tane ve 5 atak yani hasar veriyor. 5 plus veriyormuş. Hemen şöyle de vurarsak. Abi bu nasıl bir şey ya? Ne oldu lan size? Şöyle vurursanız görüyorsunuz arkadaşlar biraz çok vuruyor. Bunlar niye donuyor abi ya? Kafayı mı yedi bilgisayar? Tamam beyler, geldim. Kaliteyi azalttım biraz. 60 FPS'i tamam sabitledim. En sonunda. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bunun da şöyle özellikleri var. Görüyorsunuz slime'ları çok güzel bir şekilde dalıyor ve nedense Minecraft'ım sapıttı. Bilmiyorum neden işte böyle donuyor arada. Niye böyle donduğu hakkında da hiçbir fikrim yok. Hemen hemen şöyle bir tane pigman alalım. Videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlarımız yorumlara kaplumbağa yazsınlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, problemi hallettim. Hemen geri döndüm. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz çok güzel bir şekilde de öldürüyoruz pigmenleri. Yani normal karakterden de daha güçlü görüyorsunuz. Zıplama efekti falan olsun. Bu hoşuma gitti. Leonardo. Ben izlemedim açığı arkadaşlar. Çünkü Ninja Kaplumbağaları ben sevmedim. Yani çocukken izlemedim. Bilmiyorum, şimdi izleyenler de vardır ama ben ne yalan söyleyeyim, ben çok da sevmedim Ninja Kaplumbağaları. Nedeni bilmiyorum. İşte herkesin kendine göre bir fikri vardır. Evet arkadaşlar, bunun da Donatello'nun ise arkadaşlar Donatello. Farklı farklı özellikleri var arkadaşlar. Gece görünüşü var. Binokulars ne ya? Bunu bilmiyorum. Şöyle vurursak. Ha. Yavaşlık veriyor ve hiçbir yere gidemiyoruz. Kendine heykel gibi bir şey yapıyor beyler. Şöyle söyleyeyim, hiçbir yere gidemiyoruz. Sadece kendine yapıyor. Siz zaten izleyenler anlamıştır büyük ihtimal. Şöyle T'ye bas, yani Q'ye basarak arkadaşlar yere atınca, yani böyle yere atınca Görüyorsunuz şöyle heykel gibi donuyorsunuz. Hiçbir şekilde yerinizden başka bir yere gidebilmiyorsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle yeniden atarak gece görünüşü var arkadaşlar. Gece görünüşünü de yere atalım. Görüyorsunuz night vision veriyor. Sonsuz bir şekilde mesela time set night çekelim arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, gece görünüşünde gündüz gibi görüyoruz. Şöyle yere atarsak arkadaşlar hemen görüyorsunuz çok karanlık oluyor. Şöyle gece görünüşü atarken çok güzel bir şekilde görüyorsunuz. Bende shader olduğu için yeniden bende böyle bir şey gözükmüyor. Hemen ben bunu kapatmak istiyorum ve time set day çekmek istiyorum. Ve şöyle de arkadaşlar bir tane çubuğu var. Bu karakterin galiba çubukla savaşıyordu hep. Şöyle vuralım. Arkadaşlar bunun da 1.4 gücünde atak yapıyor. Pardon, 3 atak yapıyor. Yani hasar veriyor. Şöyle bu da çok güzel bir şekilde, yani kılıçla neredeyse aynı. Yani hem yeri kırabiliyorsunuz hem de düşmana saldırabiliyorsunuz. Bu da güzel bir karakterdi. Şöyle bunu çıkartmanız gerekiyor oradan gitmesi için. Tamam. Hemen ise arkadaşlar ney bunun ismi? Michelangelo ne? Michelangelo ismi ne? İşte öyle bir ismi var. Ben pek daha anlamıyorum. Şöyle arkadaşlar bunun da makas gibi bir şey. Aa, bu şey vardı bunda galiba. Bir tane şey vardı, onu bilmiyorum ama ismini unutmuşum. Bunun galiba şöyle yere atarsak yok, bir şey olmuyormuş. Bunu kesiyor galiba böyle. Şöyle vuruyor. Bu da aynı bir şekilde. Bunun da işte gücü böyle bir şey. Yani gördüğünüz gibi o kadar da büyük bir güçleri yok arkadaşlar. Zaten Ninja Kaplumbağaların o kadar güçleri yoktu. Çok büyük bir güçleri olmadığından dolayı yani burada da o kadar bir eklenti yapmamışlar. Dediğim gibi arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Videoma like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.